Merhaba arkadaşlar, Değişik Map'lerin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Ben bunun deposuna dolmuştum. Bakayım bir sorun var mı diye. Bir tanesini kırdım, hepsi düştü. Buradan giriyoruz zaten. Yani kapı normal, taktikli. Kırıyoruz, hepsi açılıyor. Evet. Şurada dışarıda çok canavar vardı, ondan kapattım arkadaşlar. Şimdi tavuk şeyde durmuşum. Ee, burada sonra ne yapacağım? Ah yandım. Ah, aynen burada durmuştum zaten. Koş. Bir, bir kalp, bir kalp. İnelim. Burada inelim. Şöyle bir dönüş. Şöyle gidelim de. Bakalım orada bir şey var mı? Hiç bakmamıştım. Uf, tam gözümün önünden geçti ya. Baba, baba. Hop hop. Buraya gelemiyorsunuz. Geldi zombiler. Kum. İki kum. Üç kum, bir su. Su, kumlar. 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 Kum. Kumlar ne için? Bayağı da büyük. otuz tane kitap. Şöyle. Bu, bu kömür var mı şimdi? Şöyle. Niye bunları buraya koymuş? Çok merak ettim. Açılmıyorlar da. Şunlardan bir şey olmuyor da. Şöyle. Aha. Al. Hayır, hadi çık çık çık. Evet evet, hadi hadi hadi. Çıktı.
Dur. Uyuyalım. Gidelim. Bu bayağı uzun olacak. Beşincisi gibi yine altıncıda da part part yapacağım galiba. Şöyle dört dakika olmuş. Şöyle bakarsak e, dörtte kırk beş, elli beş, aynen elli beş geçe. Tamam. Gidelim. Adam bayağı uğraşmış. Ama oradan nereye gideceğiz? Bir de tam şeyinde durdum. Şimdi şuradan. Oğlum nere lan bura? Bu ne lan? Ya. Geri çık. Ben bir şey var sandım. Bomboşmuş işi. Şunları da koyalım. Şöyle. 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 Burası duracak şöyle. E nasıl geçeceğim? Orada geçiş vardı. Hah. Bir şey yok. Kum kalmamış. Vay be. Ah.
Doğru mu? Değil. Doğru değil. Ee, uy gördüm. Öbür taraftan gidecekmişiz. Devam et. Ah, o kadar bile gideceğiz yine. Şöyle. Yani böyle baktım ki adam o kadar yapmış. Demek ki bayağı uzun sürer de içi bomboşmuş. Baba. Şöyle. Şöyle. O da. Ee, aynısı. Hepsi yalan. Aa, güzelmiş. Ha öldüğümde de elimdekiler gitmiyor. Çok güzel o da. Ha. Ulan merdiven yapmış. Vay.
Wow. Hayır. Chest, chest. Görev diamondları almaktı galiba. Pickaxe yok ki. Pickaxe yok. Bana göre. Her şu kapat. Ama çıkana kadar. Aa, gözükmesin diye yapılmış her şey. Ve devamı var ileride. Sen şu ileride devamı varmış. Bura ora. Bura değil. Şöyle. Orada değil. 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 Bomboş. Devam edelim.
Geç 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 geç. Şuradan devam. Şuradan sağ. Devam. Dakikaya bakıyoruz. Oo. Aynen on üç dakika olmuş. Zaten bitiyor. Şöyle. Şöyle bir parkur var. Şöyle bir çık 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 çık. Şu ayarları da güzel yapmışlar. Şöyle geç. Şurada üç chest'ten alıyoruz. Gidiyoruz. Şurada yol var galiba. Çık çık. Çık. Daha yol yok. Çık. Kıralım burayı. Aa, bir şey yokmuş. Bu kadar mı? Ah, gidelim. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. O, az daha dakika varmış. Dur, on dakika otuz. Şöyle. Öl. Hah, öldü. Açık oluyormuş biz. Evet arkadaşlar, bitirdik. Biraz karmaşıktı. Ama neyse, bitirdik. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.